Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ramazan ayı hakkında bilinen yanlışlardan biri de kadınların teravih namazı meselesidir. Birçok insan şöyle zanneder, özellikle de kadınlar derler ki gençlik döneminde, yani adet görecek bir yaşta iken kadının teravih namazı kılması gerekmez. Bunlar namaz kılamazlar. Çünkü bir kadın ayın tamamını temiz geçiremediği, illa bir gününde adete başlayacağı için bu gibi kimseler teravih namazını kılamazlar. Dolayısıyla kadınların teravih kılma zamanı, yani yaşı ihtiyarlık dönemlerine yakın, tamamıyla adet kanından temizlendikleri, çocuk getiremez bir yaşa geldikten sonradır. Değerli kardeşlerim, bunlar yanlış bilgilerdir. Bunlar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bizlere öğretmediği yanlış şeylerdir. Bilakis Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem döneminde genç kadınlar da olmak üzere teravih namazını kılarlardı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin eşleri genç olmalarına rağmen, yani adet geçirdikleri süreçlerde olmalarına rağmen teravih namazlarını kılarlardı. Dolayısıyla adet göreceğim ayın tamamı temiz olmadığım için boşuna teravih namazını kılmama gerek yok. Çünkü teravih namazından bir gün bile kaçırırsam bu teravihin usulü bozulmuş olur. Bazılarının tabirine göre kırılmış olur. Dolayısıyla önceden kılmış olduklarımın veya sonradan kılacak olduklarımın da artık bir sevabı yoktur düşüncesi yanlıştır. Kıldığınız kadar sevap alırsınız. Kılmadığınızdan dolayı da sevaptan mahrum kalırsınız. Ancak her halükarda kıldıklarınızdan dolayı sevaplarınız boşa gitmeyecektir. İkinci bir husus şöyle derler: kadınlar cemaatle namaz kılamazlar. Değerli kardeşlerim, bu da yanlış bilgiler arasındadır. Kadınlar gerek bir imamın arkasında olarak gerekse de kendi aralarında cemaat olarak namaz kılabilirler. Sahabeden Hazreti Ayşe annemiz, Ümmü Seleme annemiz, Süleyman binti Abdullah annemiz hepsi de cemaatle namaz kılmışlar. Peygamber aleyhissalatü vesselam ve ondan sonraki Hulefai Raşidin döneminde kadınlar cemaatle namazı hiçbir zaman terk etmemişler. Hatta Hazreti Ömer döneminde kadın cemaatleri o kadar çoğaldı ki Hazreti Ömer radıyallahu teala anh onlara Şifa bint Abdullah Ümmü Süleyman adında bir kadını imam olarak tayin etti ve bu annemiz kadınlara imam olarak namaz kıldırırdı ve kadınlar kendi aralarında cemaatle namazlarını kılarlardı. Dolayısıyla erkeklere olduğu gibi kadınlara da teravih namazını kılmak sünnettir. Camide kılamayan kadınlar evlerinde kılmaya çalışsınlar. İmkan dairesinde cemaatle kılmaya çalışsınlar. Allah kabul etsin. Ve selamu aleyküm.